A J,
So.
give me your hand. All right. Here.
Kimse ondan beklemiyordu. Ne bir mahkeme salonunu susturmasını ne de annesinin kaderini değiştirecek sözleri cesaretle söylemesini. Ama yedi yaşındaki bir çocuk gördüklerini unutmamış ve o gün her şeyi değiştirmişti. Bu dosyada anlatacaklarımız kolay sindirilecek türden değil. Bir çocuğun susmakla konuşmak arasındaki ince çizgide yürüdüğü o an adaletin en karanlık yüzüyle çarpışıyor. Sonunda ne mi oldu? Onu birazdan hep beraber göreceğiz. Karanlık dosyalara hoş geldin. Gerçekler gömülse de bazı sözler susmaz. Bu bölümde anlatacağım hikaye sizi derinden sarsabilir. AdriannaHutto henüz yedi yaşında bir çocuktu. Dikkat eksikliği ve hiperaktive bozukluğu tanısı konmuştu. Sürekli hareketli, meraklı ve enerjisini kontrol edemiyordu. Annesi Amanda Lewis ve kendisinden bir yaş küçük erkek kardeşi A J ile birlikte yaşıyordu. Amanda iki çocuğunu tek başına büyütmeye çalışan genç bir kadındı. Huzurevinde vardiyalı olarak çalışıyor, kimi zaman sabırsız, kimi zaman yorgundu. Özellikle Adrianna'nın taşkınlıkları karşısında daha katı bir tavır sergilediği yakın çevresi tarafından biliniyordu. A J ise daha sakin, sessiz bir çocuktu. Annesi tarafından daha az tepkiyle karşılanıyordu. Olay günü anneleri Amanda'nın ifadesine göre gece vardiyasından çıkıp eve dönmüştü. Yorgundu. Dinlenmek için odasına geçti. Adrianna ve A J ise evin bahçesinde oynuyordu. Bahçede bir adet plastik şişme havuzu vardı. Amanda'nın ifadesine göre çocukların tek başına bu havuza girmemesi için merdiveni söküp bahçedeki kulübeye koymuştu. Saatler ilerledikçe Amanda içeride uyurken A J yanına geldi. Adrianna havuzda dedi. Amanda önce bu cümleyi ciddiye almadı. Havuzun yanında oynuyordu diye düşündü. Ama birkaç dakika geçmesine rağmen çocuklar içeriye dönmeyince kalktı ve dışarıya çıktı. Bahçeye vardığında Adrianna'nın havuzun içinde yüzüstü yattığını gördü. Hemen havuza koştu. Kızını sudan çıkardı, suni teneffüs yapmaya çalıştı. Ardından acil servis aradı. Kısa süre sonra ambulans geldi. Adrianna'yı hastaneye kaldırdı. Doktorlar kısa süreliğine nabzı geri döndürmeyi başarsa da saat öğleden sonra beşi beş geçe hayatını kaybetti. Başta her şey trajik bir kaza gibi görünüyordu. Anneleri Amanda'nın ifadesi gayet uyumluydu. Ta ki küçük çocuk A J konuşana kadar. A J annesinin Adrianna'yı bağırdığını ve onu havuza götürdüğünü, defalarca suya bastırdığını söyledi. Bu ifade olayın yönünü tamamen değiştirdi. A J'nin ifadesine göre Adrianna o gün bir cam temizleyici evin içine sıkmış, annesi de buna çok sinirlenmişti. Ardından Adrianna'yı kolundan tutup bahçeye çıkarmış ve havuza sokmuştu. Küçük A J annesinin kız kardeşini defalarca suya batırıp çıkardığını anlattı. Bu sözler üzerine polis olayın kaza değil cinayet olabileceği ihtimalini araştırmaya başladı. Otopsi sonucunda Adrianna'nın yüzünde parmak izine benzeyen morluklar tespit edildi. Doktorlar bu izlerin birisinin elini yüzüne bastırması sonucu oluşmuş olabileceğini belirtti. A J'nin ifadesinden sonra polis evi detaylı bir şekilde inceleme kararı aldı. Evin genel hali düzensizdi. İki küçük çocuğun yaşadığı bir evde neredeyse hiç oyuncak yoktu. Amanda bu durumu yaramazlık yaptılar, oyuncakların ceza olsun diye bahçedeki kulübeyi kilitledim diyerek açıkladı. Ancak polisler kulübeyi kontrol ettiklerinde oyuncakların orada olmadığını gördü. Ayrıca hastanede görevli olan Doktor Linda, Amanda'nın davranışlarını duygusuz olarak tanımladı. Adrianna'nın ölüm riski olduğunu söylediğinde Amanda'nın ilk tepkisi hastanedeki otomat nerede Sorusu olmuştu. Bu olay üzerine Amanda'nın geçmişi didik didik incelendi. on yedi yaşındayken doğurduğu ilk çocuğu gizemli şekilde beşiğinde ölü bulunmuştu. Ölüm sebebi nöbet olarak kayda geçmişti. Bu ikinci çocuk ölümü soruşturmayı daha da derinleştirdi. Adrianna'nın anneannesi torununun sudan ölümüne korktuğunu, ciddi bir su fobisi olduğunu, yalnızken asla havuza yaklaşmayacağını ifade etti. Bu bilgi kazara havuza girip boğulduğu yönündeki teoriyi daha da zayıflattı. Amanda'ya savcılar tarafından bir anlaşma teklif edildi. Suçunu itiraf ederse sadece on yıl hapis cezası alacaktı. Ancak Amanda reddetti. Kendini savunacağını söyledi. iki bin sekiz yılında dava başladı. Medya davaya yoğun ilgi gösterdi. Duruşma sırasında en sarsıcı anlardan biri A J'in tanıklık ettiği bölümdü. Küçük A J annesini tanıyamadı. Daha sonra annesinin olduğunu anlayınca gözyaşlarına boğuldu. Kendini toparladıktan sonra çizdiği resimlerle ve kelimeleriyle olanları anlattı. Çapraz sorgulamada A J'in ifadelerinde bazı çelişkiler ortaya çıktı. Ancak uzmanlar bir çocuğun şok ve zaman geçişiyle detayları karıştırmasının doğal olduğunu belirtti. Verdiği ana bilgiler sabitti. Annesinin Adrianna'yı bilerek suya bastırdı. Adli tıp otopsi raporunu sunduğunda yüzündeki morlukların basınca bağlı olduğunu teyit etti. Özellikle bir morluk parmak izi şekline benziyordu. Bu A J'in anlattıklarıyla örtüşüyordu. Hastane çalışanları Adrianna'ya hastaneye getirildiğinde bu morlukların zaten yüzünde bulunduğunu söyledi. Yani bu izler hastane sırasında oluşmamıştı. Amanda'nın eski iş arkadaşlarından biri Amanda'nın daha önce Adrianna için onu öldüreceğim, dayanamıyorum artık dediğini mahkemede ifade etti. Amanda ise bunun mecazi bir ifade olduğunu, sinir anında söylenmiş abartılı bir söz olduğunu savundu. Dört günlük yargılama sürecinden sonra jüri sadece iki saatlik bir müzakereyle Amanda Lewis'i birinci derece cinayetten suçlu buldu. Şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Amanda'nın avukatları iki bin on yılında temyize başvurdu ancak başvuru reddedildi. Dava kapanmıştı ancak toplumun vicdanı hala ikiye bölünmüştü. Bazıları küçük bir çocuğun ifadesiyle bir annenin mahkum edilemeyeceğini savunuyor, bazıları ise yüzündeki izler, davranışlar ve tanık ifadeleriyle Amanda'nın kesinlikle suçlu olduğuna inanıyordu. Bu dava seni de derinden etkilediyse yorumlarda ne düşündüğünü mutlaka yaz. Sence Amanda gerçekten suçlu muydu? Yoksa küçük bir çocuk gördüklerini yanlış mı hatırladı? Adalet her zaman siyah beyaz değildir. Bazen gri tonların arasında kaybolur. Ve bu dosyada tam olarak böyle bir dosya. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.